Gebelik yardımı başvurusu nasıl yapılır? Kimlere verilir? Aile ve Sosyal İşler Bakanlığı'nın anne adaylarına yani hamilelere yönelik şartlı gebelik yardımı sayesinde annelerin rutin sağlık kontrollerine düzenli olarak gidebilmesi amaçlanıyor. Videomuzun açıklama kısmında yer alan linke tıklayarak gebelik yardımı başvurusu nasıl yapılır? Kimlere verilir? Hakkında tüm detayların yer aldığı yazımızı okuyabilirsiniz. Annenin gebelik sürecini daha kolay atlatmasına yardımcı olan gebelik destekleri sayesinde bebeğin anne karnındaki sağlıklı gelişimi de desteklenir. Yoksul ve işsiz annelerin düzenli olarak alabilecekleri doğum yardımı, yalnızca belirli gereksinimleri karşılayan kişilere verilir. Gebelik yardımı nedir? Anne adaylarının hamileliğin başlangıcından doğumun bitimine kadar alabilecekleri hamilelik ödeneği, Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen günlerde koruyucu hekim kontrolünden geçen ve yaptıran annelerin alacağı ödeneği tanımlar. Düzenli olarak hamilelik yardımı, hamilelere en fazla dokuz ay süreyle verilir. Yani anne adayları P T T hesaplarına yatırdıkları gebelik parasını dokuz ay boyunca çekebiliyorlar. Hamilelik yardımı ile annelere hamilelik sırasında kendilerini ve bebeklerini sağlık açısından kontrol ettirme fırsatı verilir. Gebelik yardımı ne kadar? Anne adayları hamilelikleri boyunca düzenli sağlık kontrollerini yaptırmaları şartıyla aylık kırk beş Türk Lirası alıyor. Anne adayı, doğum hastanede gerçekleştiyse, bir defaya mahsus olmak üzere yüz Türk Lirası şartlı doğum yardımı alabilirsiniz. Doğum sonrası sağlık kontrollerini ertelemeyen anneler iki kez kırk beş Türk Lirası yani toplamda doksan Türk Lirası alıyor. Şartlı gebelik parası kimlere verilir? Anne ve eşinin düzenli ve sigortalı bir işinin olmaması. Anne adayı hamilelik sırasında, yani doğumdan önce şartlı doğum yardımı için başvurur. Başvurunun yapıldığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın ihtiyaç sahibi olduğuna dair onayı. Anne adayının Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen günlerde sağlık kontrolüne gitmesi gerekmektedir. Hanede sigortalı çalışan varsa anne adayı gebelik parası alamamaktadır. Şartlı gebelik yardımı başvurusu nasıl yapılır? Hamilelik parasına başvurmak isteyen anne adaylarının ikamet ettikleri yerdeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na başvurmaları gerekmektedir. Vatandaşlar, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına giderek, yoksul ailelere yönelik vakıflardan diğer tüm yardımlar için başvuruda bulunabilirler.